Arkadaşlar merhaba. on iki Mart'ı on üç Mart'a bağlayan gecenin maçlarını veriyorum. İlk maçımız saat birde başlıyor. Ee, gece maçlarını veriyorum. Gece maçlarında çok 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 e, emin değilim. Sadece veriyorum, tahminlerimi sunuyorum. Ee, eğer oynamak isterseniz, arasından seçerseniz o sizin bileceğiniz ya da toplam oynarsanız o sizin bileceğiniz iş. sekiz maç seçtim bu gece için size. iki nokta doksan oran veriyor. Ee, sekiz maç biraz sizin gözünüzü korkutabilir e, maç sayısı olarak. Fakat e, sekiz maç garanti üzerinden seçtim. iki nokta doksan üç oranı yakalayabilmek için elli liraya atıp yüz elli lira mesela alabilmeniz için üç oran seçtim. E, hızlı bir şekilde Nacional, e, Nacional Estudiantes maçına geçiyorum. Bu maçla ilgili benim düşüncem bir buçuk gol üstü. Tahminlerimi sunup geçeceğim. Siz seçip inceleyebilirsiniz. Ben bu maç hakkında bir buçuk gol üzeri olur diyorum. iki veya üzeri gol olur diyorum. Geçiyorum ikinci maç Ceará Victoria. Ee, futbol takımlarının isimlerini okumakta zorluk çekiyorum. Ee, kendimce okuduğum stiller var. Ben onları okuyarak geçerim. Ee, bu arada bilginiz olsun. Ee, Ceará Victoria maçı. Bir de bu ligler olduğu için fazla şey yapamıyorum. Bilmiyorum hani <laughs> anlayacağınız e, isim olarak. Bu maçları izlemiyorum çünkü. Bu maçları sadece analiz ediyorum. Ee, bu maç hakkındaki görüşümde bir nokta sıfır beş orandan mesela dediğim gibi bu mesela sadece üç oranı yakalayabilmemiz için, hani üç oran tamamlama maçı bunlar. Bu maçta üç dört beş gol olur. iki gol olur bilemem. Ama ben diyorum ki gol olur bir sıfır beş oran. Bu maçta da gol olur diyorum. sıfır nokta beş üstü bir sıfır beş orandan öneriyorum. Maçta gol olur. Geçiyorum. E, Grêmio International Brezilya Ligi. Hepimizin bildiği takımlardan. Yine bu maça da ben gol olur diyorum. bir nokta sıfır sekiz orandan. Bu maça da gol olur diyorum. Racing Club Alianza Lima maçına geçiyorum. Ee, bu maçla ilgili düşüncemde toplam gol bir buçuk gol üzeri diyorum. bir buçuk gol üzeri. Şöyle göstereyim bu maçla ilgili. Racing Club bir on iki oran verilmiş. Yani favori. Bence de favori. Ee, ama Alianza Lima'nın maça ortak olma ihtimali var. Ee, şöyle son maçlarını, maç, son maçları yok da kendi aralarındaki e, kendi oynadıkları son maçları göstermek istiyorum sizlere. Son maçlar bu şekilde. Ee, bence bu maçtan iki veya üzeri gol olur. bir nokta on beş orandan oynamanızı tavsiye ediyorum. bir yerine bir, bir oynayıp da bir on oynayacağınıza iki gol veya üzeri olur. bir on beş oran.
Geçiyorum Strongest, Aura Strongest maçına. Bu maçta da e, ilk yarısında gol olur diyorum arkadaşlar. İlk yarısında gol olur. iki bin on dokuz yılındaki dört maçını görüyorsunuz. İlk yarısında gol olur diyorum bu maçın. bir nokta on sekiz oranından ilk yarısında gol olur diyorum. Puan durumunu da şöyle göstereyim. Aura oradan kendisini kurtarmak isteyecek. Strongest yukarıya tırmanmak isteyecek. Bu maçta en az iki gol olur. Geçtim Vasco da Gama Goiás maçına. Yine bir Brezilya Ligi. Ee, bu maçla ilgili düşüncelerimde Vasco da Gama son beş maçta mağlubiyet yüzü görmemiş. Ee, Goiás ise iki mağlubiyeti üç galibiyeti var. Yani bir tane beraberlik lazım Goiás'a. Beraberliği isteyeceklerdir. Beraberliğe de üzüleceklerini zannetmiyorum. Vasco da Gama ise galibiyet ikinci arka arkaya ikinci galibiyetini almak isteyecek. Ya da bir beraberlik daha ekleyecek. Yeter ki yenilmesin. O yüzden bu maçla ilgili düşüncem bir sıfır çifte şans. Vasco da Gama yenilmez. Gördüğünüz gibi evinde bir bir kalmış. bir sıfır, sıfır sıfır, üç iki, iki bin on üç, on sekiz on, iki bin on üç yılında iki sıfır yenilmiş.
Ben çok yoruldum. O yüzden biraz erken yatacağım.
iki bin on üç yılından beri evinde yenilmiyor. Evinde yenilmiyor. Aralarındaki maçlarda da iki bin on beşten beri yenilmiyor. Bu maça da bir sıfır çifte şans dedim. bir on iki orandan. Pelotas Brusque maçı. Ee, bu maçla ilgili de düşüncem Brezilya Kupası'nın üçüncü tur maçı. Kupa maçı. Ben kupa maçlarında pek gol olacağını düşünmüyorum. Yani hangi lig olursa olsun kupa maçına çok önem verilmiyor. Ee, gol açısından önem verilmiyor. iki tane, üç tane, hadi dört olsun atılıp beş altı yediye gideyim diye düşünülmüyor. Kimse Bayern Münih değil. Bu maçla ilgili birinci yarısından çifte şans düşünüyorum. Brusque maçının Pelotas'la ikinci yarıda ne olur bilmiyorum. Beni ilgilendiren ilk yarısı. Maça ısındık ısınalım diyene kadar Brusque eğer gol atarsa atar. Atmazsa maç sıfır sıfır ilk yarısı biter diye düşünüyorum. Veya bir tane atar bir tane yer bir bir biter diye düşünüyorum. sıfır iki çifte şans ilk yarısı. Buraya dikkat edin. İlk yarısı sıfır iki çifte şans. Maç sonucu değil. İlk yarısına sıfır veya iki diyorum. Beraber ya da Brusque alır diyorum ilk yarısını. Geçiyorum. Ee, Atlanta maçı. Son maç Atlanta maçı. Şu maç.
Bu maçta da Atlanta'nın galip geleceğini düşünmüyorum. Çünkü önde.
Gittiğimizden de mutlu oluyoruz.
Alebrijes daha e, isteyecek. Öne kendisini atacak.
Sadece
E, kazanmak isteyecek. O yüzden ya da goller bulmak isteyecek.
bütün kötü anılarımızı unuttuğumuz,
O yüzden bu maça da maç sonucu bir veya sıfır diyorum.
çok
Alebrijes yenilmez diyorum. Yenilmez. iki altmış beş sıfır getirir. bir on beş beraberliği getirir ama yenilmez diyorum arkadaşlar. E, aralarındaki maçlara baktığınız zaman Alabres'in evinde bir bir, Alabres iki bir, Alabres bir sıfır, Alabres bir bir. iki bin on dört yılına kadar gösteriyor ve hiç yenilmemiş Alabres evinde. Aralarındaki maçlarda ise son maçı Atlanta üç sıfır almış iki bin on dokuz yılında. Ama ben bu maçı berabere biteceğini veya Alabres'in alacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir ya da sıfır çifte şansı öneriyorum. Toplam oran iki nokta doksan. Bol şanslar diliyorum. İyi geceler diliyorum. Ee, bu arada şunu da göstereyim isterseniz size. Bugünkü verdiğim maçlarda şu an oynanıyor. Leverkusen bir sıfır önde, Shakhtar bir sıfır önde ilk yarılar. Olympiakos kırmızı kart yedi sıfır sıfır. Bunlarla ilgili maç bitimi yorumlarını yarına saklıyorum. Yarın sizlerle paylaşacağım. Bundan önceki videomu, videolarımı izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmanızı öneriyorum. Teşekkür ederim. Bol şans herkese.